Selam. Şu an bakalım ne düşünüyor, ne hissediyor. Arkadaşlar bu insanlar şu anki enerjide mutsuz ve tatminsiz. Hayat akışıyla ilgili olarak sorguladığı ve nedenini niçinini çok fazlasıyla sorgulayıp net çözümler ve net fikirler alamadığı bir enerjide. Şu an çok mutsuz. Enerji olarak bitik bir yapı hali içerisinde ve diyor ki yani aramızdaki sıkıntılı durumların etkisinde kalarak çok fazla karamsar düşünmeye başladım. Evet yanlışlarım var, hatalarım var, kabul ediyorum. Birdenbire bittik, birdenbire bu durumları yaşadık ama ben bitirmek, sonlandırmak istemiyorum. Yeni yeni aydınlandığı bir dönemde. Geceleri yoğun anlamda sizi düşünüyorum. Gece kartları çok fazlasıyla var. Özellikle buradaki enerjiye baktığımda 10 gündür inanılmaz yoğun duygular içerisinde. Ve diyor ki güzel giden ilişkide niye biz bir yıkım yaşadık? Ben bunu sorguluyorum. Şu anki enerjide hala istediği ciddi birliktelik, evlilik, söz, nişan, düğün konularını sadece sizle yaşamak istediği bir enerjide. Hala hayal dünyasında ve sizi hayal ettiği bir enerjide. Maddi anlamdaki sıkıntılar yüzünden uzaklaşmış olabilirsiniz. Şu an gündeminde parasal konularında çok fazla sıkıntılar var. Ve diyor ki çözeceğim, her şeyi aşacağım dediği bir zihniyete sahip. Burada 5, 7, 3 ve 9 vadesinde ayrılanlar aktif. İkilemler var, gelgitler var, dengesizlikler var. İlişki içerisinde birbirinize söylemediğiniz şeyler var. Bu söylemediği şeyler kötü şeyler değil bu arada. Onu ilgilendiren maddi konular olabilir, borçları olabilir veya sıkıntılı gündemini sana aktarmak istememiş olabilir ama neticeye baktığımda buradaki enerji de iki vadesinde adıma eyleme geçerek orta yolu bularak bir geliş sağlayacak. Yani sizin sorguladığınız sorulara net cevaplar alacağınız bir döngü 2 olarak alın. Ve son kartımız olsun. Burada inanılmaz bir duygu yoğunluğu var ve adımlarını atarken bile kanıtlı adımlar sağlayacak. Yani ben burada şurada şu konuları yaşarken sen de şunu şunu yapıyordun, ben burada bunu paylaşmıştım ya, ben işte o konuları yaşıyordum gibi. Çok fazlası böyle kanıtlayıcı ve net adımlarla geliş durumu söz konusu olacak. İki vadesinde adım eylem, bir vadesinde de başlangıç veriyor.